Birinin sanki çok normalmiş gibi rahatlıkla itiraf ettiğini duyduğunuz en saçma şey neydi?
Havaalanında çalışıyordum ve vardiya şefim bir suçtan dolayı suçlanıp yargılanmayı beklerken, devam eden dava dosyası incelenirken güvenlik izni alamadı. Ona neden ağır suçtan yargılanabileceğini sordum. Bir müşteriye sandviç hazırlarken sürekli eski erkek arkadaşım bir adamı kafasından vurarak öldürdü ve ben de olaya dahil oldum, dedi. Kahretsin ama sen onu tanıyordun ve bu yüzden değil mi? Hiçbir yanlış yapmadın, dedim. Safça hayır. Cesedini bir halıya sarmasına yardım ettim ve cesedini ormana bıraktık. Metamfetamin etkisindeydim. O yüzden hatırlamıyorum. Cesede kötü muamele etmekten yargılanıyorum, dedi. Söyleyiş tarzı o kadar özgüvenliydi ki sanki iş yerinde bana bahsettiği sıradan bir şeymiş gibi. Vay kanina. Hikayeyi araştırdım ve tamamen doğru çıktı.
Yaşlı bir adam otobüsün camını işaret ederek, "Şuradaki binayı görüyor musun? Soyduğum ilk banka oydu," dedi. Meğerse 6 banka soymaktan 20 yıl hapis yatmış. Parasını neye harcadığını sordum. Pahalı klasik arabalar alıp babamın eskiden çalıştığı oto tamirhanesine götürüyormuş. Eminim bir Noel'de yeni motosikletimi onun bahşişleriyle ödedim.
Birkaç yıl önce bir havaalanı terminalinde San Diego'dan doğuya uçacak bir uçağı bekliyordum. Yaşlı bir adam benimle samimi bir sohbete daldı ve bana şehri son kez terk ettiğini, son 15 yıldır her gün evinin arkasındaki patikada yürüyüp köpeğinin mezarını ziyaret ettiğini ve şimdi o sabahın son seferi olduğunu anlatmaya başladı. Ne kadar güzel olduğunu görünce neredeyse ağlayacaktım. Ama sonra konuşmaya devam etti. Tijuana'daki kızları da özleyeceğim. Benim gibi yaşlı ve çirkin olsanız bile size kral gibi davranacaklar. Karınızın 20 dolara asla hayal edemeyeceği şeyler yapacaklar. Ve gözlerinde neredeyse esprili bir ifadeyle Meksikalı fahişeler hakkında şok edici ayrıntılarla konuşmaya devam etti. Neyse ki uçakta yan yana oturmadık. Ayrıntılı bilgilere geçmesi gerçekten sarsıcıydı.
Kayınvalidem bir toplantıda 10 çocuktan biri olduğundan ve gerçekten fakir olduklarından bahsetti. Bu yüzden bazen eğlence için küçük kız kardeşlerini bağlayıp üzerine kırıntılar serperlermiş ve farelerin onun üzerinde gezinmesini bekleyip çığlıklarını dinlelermiş. Bunu komik bir hikaye gibi anlatırdı. Hiç pişmanlık duymadan. Ya da bunu yapmanın yanlış olduğunu hissetmemiş. Daha sonra kızın intihar ettiğini öğrendim.
Çıktığım bir adamı annesini görmeye götürdüm. Ben kahve ve kurabiye gibi bir şey bekliyordum ama evde annesini ve erkek arkadaşını gördüm. Tek odalı bir daire. Ziyareti kısa kesmemiz gerektiğini, çünkü uyuşturucu parası için biriyle yatması gerektiğini söyledi ve çocukları bu tamamen normalmiş gibi davrandılar ve vedalaşmaya başladılar. Yargılamıyorum, acı vericiydi ve ne kadar iyi bir hayatım olduğunu fark etmemi sağladı.
Bir tanıdığım sarhoş olup bana geçmişinden bir hikaye anlattı. Boşanma sürecindeydi ama üç çocuğunun nafakasını ödemek istemiyordu. Bu yüzden arkadaşlarının içkilerine ilaç katmasını sağladı ki ileride velayet uyuşturucu testinde başarısız olsun ve öğretmenlik işini de kaybetsin. Sonunda bağımlı oldu, bir bunalıma girdi ve sonunda temizlenip hayatını düzene sokana kadar yaklaşık 20 yıl boyunca ortadan kayboldu. Bu adam çocuklarının anneleri olmadan büyümelerine sebep olmaktan hala gurur duyuyordu.
Mesleğinizle ilgili herkesin bilmesi gereken bir sır var mı?
Hapishanede çalışıyorum ve alkollü araç kullanırken ölüme veya ciddi yaralanmaya sebep olmaktan hüküm giyen, ancak kayda değer bir suç geçmişi olmayan birçok insan görüyorum. Hapishaneyi düşününce aklınıza uyuşturucu, şiddet suçları VDB geliyor. Ancak bu, sizi sıradan bir insandan bir anda suçluya dönüştürebilecek suçlardan biri. Yani sır değil ama alkollüyken araç kullanmayın ya da mesajlaşarak araç kullanmayın.
Bir hapishanede çalışıyorum ve tek yumrukla öldürme suçundan hapse atılmış bir adamımız var. Başka bir sabıka kaydı yok. Dışarıdaydı ve en yakın arkadaşı kavga etti. Arkadaşını durdurmaya çalıştı ama adam dönüp ona yumruklar savurmaya başladı. Kendini savunmak için bir kez vurdu, en yakın arkadaşı geriye düştü ve kafasını çarptı. Anında öldü. Ne kadar trajik bir durum.
Davranışsal tıp alanında çalışmak bana, biri boynunuzu yakalayıp boğmaya çalıştığında tek yapmanız gerekenin baş parmaklarını tutup geriye doğru çevirmek olduğunu öğretti. Kişi kendini bırakacak ve siz de onu sadece baş parmaklarınızla kontrol edebileceksiniz. Biri veya bir şey sizi ısırırsa ısırığı beslemiş olursunuz. Isırdığı uzvu ağzına daha fazla itmek, öğürme refleksini tetikleyecek ve ısırmayı bırakacaktır.
Bir veteriner kliniğinde çalışıyorum ve birkaç tane not aldım. Evet, köpeğinizin veya kedinizin kuduz aşısı olması gerekiyor. Kuduz insanlara bulaşabilir ve ölümcüldür. Evet, evcil hayvanınız dışarı hiç çıkmasa bile, bahçeniz çitle çevrili olsa bile veya güvenlikli bir sitede yaşıyor olsanız bile pireli olabilir. Pirelerin mülk sınırı kavramı yoktur. Yol kenarında bulduğunuz kaplumbağayı götürmek için yerel veterineriniz her zaman en iyi yer olmayabilir. Birçok veteriner kliniği vahşi yaşamı görmez ve birçoğu da sürüngenleri hiç görmez.
Lisanslı masaj terapistiyim. Gerçekten kimsenin vücudunu yargılamıyoruz. Kariyerimizdeki ilk birkaç masajdan sonra vücudunuzu kelimenin tam anlamıyla sadece kas grupları olarak görüyoruz. İnsanların vücutları hakkındaki hisleri yüzünden masaja gitmediklerini çok sık duyuyorum. Keşke bu masaj sırrı herkesle paylaşılsa.
Ve tıraş olmamanız umurumuzda değil. Bacaklarını tıraş etmedikleri için özür dileyen çok kadın gördüm. Ben bir barmenim ve bazen içki hazırlamak için arkada bir şeylere ihtiyacım varmış gibi davranıyorum. Lazım olan tüm şeyler arkada ama ben gizlice tarifi Google'da arıyorum.
İyi haber şu ki, insanların bilmesini istediğim sır, anestezi alanının inanılmaz derecede güvenli olduğudur. Her gün ameliyatlara çok hasta hastalar giriyor. Genç ve sağlıklı insanlarda kötü bir sonuç almak için neredeyse bir şeyleri ters gitmeye zorlamanız gerekir. İlaç ve güvenlik monitörleri 20 yıl öncesine göre çok daha iyi. İnsanları uyutma ve uyandırma konusunda gerçekten iyiyiz. İstatistiksel olarak ameliyathanede, ameliyathaneye giderken yolda olduğunuzdan daha güvendesiniz.
Ürünlerinizi sadece suyla durulamak, üzerindeki bakterilerin %99'unu öldürür. Gıda kaynaklı hastalıkları önlemek için yapabileceğiniz en iyi şey budur.